Herkese merhaba. Bugün B M W'nin bir serisinden F yirmi kasa koduyla beraberiz. Aracımız bir yirmi i, kendi aracım. Bugün bu aracı inceleyeceğiz. Araç yaklaşık iki buçuk senedir bende, yaklaşık seksen bin kilometredir bir maceramız oldu. Aracımızda N on üç kodlu motorumuz var. Bu motorun fabrika çıkış yüz yetmiş yedi beygir olan versiyonu var bu araçta. Türkiye'de aslında bir on sekiz olarak daha önceki kasasında gelen yüz yetmiş beygirlik aracın yerine geldi. Fakat makyajlı kasada bir yirmi i olarak araç anılıyor. Şimdi sizinle bu aracı inceleyeceğiz. F yirmi kasa kodlu B M W'ler aslında çok önemli araçlar. Çünkü segmentinin, e, ilk ve şu durumda da son arkadan itiş araçları. İtiş diyen var, çekiş diyen var. Bunu artık kararını siz verirsiniz. Hangisi doğru? Altta yorumlara yazmayı unutmayın. F yirmi serisi ilk olarak iki bin on bir iki bin on iki gibi Türkiye'ye giriş yaptı. Ve giriş yaptığı zaman da gerçekten sükse yarattı. İlk girişinde bir on altı dizel, bir on altı i ve bir on sekiz i olarak giriş yaptılar. bir on altı dizelleri tahmin edebileceğiniz üzere dizel versiyonlardı. bir on altı i ise yüz otuz altı beygirlik bir, e, güce sahipti. bir on sekiz ise yüz yetmiş beygirlik bir güce sahipti. Aynı motor olmalarına rağmen farklı bir altyapıları vardı. Ufak tefek farklılıklarla ayrılıyorlardı. B M W ise makyaj sonrasında bir on altı i'yi kaldırdı ve onun yerine bir on sekiz i demeye başladı. Makyajlı kasada güçsüz versiyon bir on sekiz i olurken bir yirmi i ise daha güçlü versiyon olarak konumlandırdı. Bir önceki makyajsız versiyonda yüz yetmiş beygir gelen güçlü versiyon bu kasada ise yüz yetmiş yedi beygirlik fabrika çıkış gücüne sahip. İkisi de N on üç kodlu motora sahip. Fakat Türkiye'ye çok az sayıda geldi bir yirmi i'ler. E, zaten iki bin on beşin ikinci yarısından sonra da bir yirmi i'ler artık ülkeye girmedi.
bir on sekiz i ile devam edildi. bir on sekiz i'ler hatta motor değiştirerek B otuz sekiz kodlu yine yüz otuz altı beygirlik yeni nesil motorlarıyla gelmeye başladı. Bu F yirmi kasa kodlu B M W bir serisini çok da değerli kıldı ülkemizde. Günümüz şartlarında sıfır araç almak o kadar zorlaştı ki artık eski nesil sekiz yaşında on yaşındaki araçlara bakmaya başlıyoruz. Ve bu araç aslında kendi özelinde çok eğlenceli bir B M W olarak yerini korumaya devam ediyor. Hem fabrika çıkış yüz yetmiş yedi beygiri hem arkadan itiş olması hem de gerçekten sürüş keyfiyle iddialı bir konumda. Tabii ki de bu araçlar da günden güne azalmaya devam etse de hala da değerini koruyan araçlar. Hatta birçok kadın arasında da bu kasa kodunun çok daha sevildiğini bizzat eşimden biliyorum. Hadi şimdi gelin arabayı daha da detaylı incelemeye başlayalım.
Genel anlamda bir serisini zaten senelerdir e, hakimsiniz. Hani birçok videoyu alacak olanlar izlemiştir. E, bu F yirmi bir yirmiyi sadece M Sport paketle geldi Türkiye'ye. M Sport'ta en öne çıkan donanımlar aslında direksiyon, ardından koltuklar geliyor. Ve bunların yanında da ek, e, Alcantara tavan, al-, antrasit tavan ki yani şu an için şöyle söyleyebilirim. Hani benim için gerçekten aracı alma sebeplerimden bir tanesi ve şu an arabayı değiştireceğim zaman da direkt ona bakıyorum. Çünkü alıştıktan sonra gerçekten insana iyi hissettiriyor bu tavan. E, premium bir hava gerçekten otomobile veriyor. Genel anlamda bu diğer F yirmilere göre, yani bir on altı dizellere göre ve bir on sekiz i ve bir on altı i'lere göre sert bir otomobil. E, benim kendi aracımda daha önceki sahibinin takmış olduğu Eibach'ın, e, üç buçuk milimetre, e, kısaltan bir yayı da var. Bununla beraber araç çok sert. Konfor olarak gerçekten, e, gergin bir araç olduğunu söyleyebilirim. Yani konfor beklentisi olan birinin bu aracı alması mantıksız olacaktır. Bunu açıkça söyleyebiliriz. Ama bunların yanında bu gerginliğin dışında aracın gerçekten yol performansı, viraj performansı gerçekten çok, e, yerinde ve iyi. Yani normal bir kullanıcının, çok spor otomo-, otomobiller kullanmamış bir insanın kolay kolay üstüne çıkabileceği bir araba değil. E, tabii ki de burada çok daha güçlü araçlar kullanmış bir insan için bu belki de bir kıstas değil ama normal bir kullanıcı için çok yeterli bir otomobil olacağını söyleyebilirim. E, tabii ki de fizik kuralları çerçevesinde bunları söylüyorum. Yani siz aracın gerçekten olmadık bir süratle olmadık bir viraja girerseniz orada aracınla yapacak çok bir şey kalmıyor açıkçası. Aracın bir eksisi de bence arka yaşam hacmi. Ben bir seksen üç boyundayım. E, arkaya herhangi bir insan oturmak istediği zaman çok büyük problem yaşıyoruz. Şu koltuğunu öne it, e, burası ne böyle, böyle araba mı olur gibi gerçekten de hani artık beni de rahatsız eden söylemler ol-, oluyor. E, kısa mesafelerde tabii ki aracımı öne çek, koltuğu öne çekiyorum ama uzun mesafeli yollarda bunu yapmak çok, e, Rahat olmuyor benim için en azından. Sürücü için çok konforlu olmuyor. E, bunu da göze alarak bu aracı değerlendirmenizi öneririm. Ama bagaj olarak normal segment standartında bir bagajı var. Yani ben, e, birçok uzun yol da yaptım. Şehir dışına da gidip geldim. Büyük ve küçük valizlerle de seyahat ettim. Yani çok büyük değil ama segment standartında bence, e, iki kişi için en azından yeterli bir bagaj hacmi olduğunu söyleyebilirim. Bu aracı almak isteyen kişi, e, kesinlikle performansı için tercih edeceğini düşünüyorum. E, bu dediğim gibi fabrika çıkışında yüz yetmiş yedi beygirlik bir stok güce sahip bir araç. Buna ekstra olarak benim aracımda, e, daha önceden yapılmış bir soft yazılım var. Nerede nasıl yapıldı bilmiyorum ama spor göstergelerinde de zaten, e, iki yüz beygir civarında arabanın güç verdiğini gösteriyor. Tabi bu sanal bir yapı, yani değişiklik olduğunu sanmıyorum. E, zaten performans olarak da sıfır yüz yaptığımda da, e, buraya koyarım onları da. Ortalama bir al, aynı güzergahta git gel, yani eğimin hem artı hem eksi yönüne baktığımda ortalamada bir altı buçuk saniyelik bir sıfır yüze sahip bir araç. E, birçok araçtan hızlı aslında. Ara hızlanmaları vesaire de gerçekten tatmin edici bir araç olduğunu söyleyebilirim. Viraj performansı ise ciddi anlamda keyif veriyor. Yani aracın üstüne bindikçe binmek istiyorsunuz. Fakat bu noktada ilk kez arkadan itiş bir araç kullananlar için tehlikeli olabileceğini söylemeliyim. E, burada aracın kendini erken bırakmasından ziyade kişi, e, daha hep daha önce önden çekiş bir araç kullandıysa limitlere geldiğinde, daha doğrusu bu arabanın değil ama lastiğin ve yol limitlerine geldiğiniz zaman aracın arkadan bırakma eğilimi sizi tedirgin edebiliyor. Yani önden devamlı önden itiş, önden çekiş bir araç kullanmış birisi arabanın kafadan açmasına alışkın olur, olacaktır. Fakat burada ise eğer gerçekten, e, kötü yol şart, şart, kötü yol şartlarında veya kötü bir lastikle bu aracı kullanıyorsanız aniden arkası gezmeye başlayabiliyor. Zaten güvenlik, e, elektronik güvenlik ekipmanları açık olduğunda herhangi bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Araç gerçekten çok oturaklı bir şekilde yolda seyrediyor. O konuda bir şüpheniz olmasın. Ama yine de hani genç arkadaşlara sesleniyorum. Burada işte Sport Plus'ı alıp, e, buradaki E S C off'u sonuna kadar basıp da yola çıkacaklar için tehlikeli bir hal alabilir bu araç. Ama performans olarak çok tatminkar, gayet iyi, e, kullanıcısını gerçekten mutlu eden ve, e, hızı sevenler için çok ideal bir araç ol-, olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu segment için. Yani mini bir hot hatch diyebiliriz. Çünkü zaten aracım şu an benim yazılımla birlikte iki yüz beygirlik bir güce sahip. Bu iki yüz beygirlik güçle birlikte araç gerçekten hem yolda gidişiyle hem de performansıyla sizleri çok mutlu edebiliyor.
Peki araç yanlıyor mu? Yani şöyle söyleyebilirim. Gerçekten inanıyorsanız, bileğinize güveniyorsanız bu araçla da yanlarsınız ama, e, hem kilitli diferansiyel olmaması hem de her ne kadar normal bir binek otomobil için güçlü sayılabilecek bir beygire sahip olsa da bu tarz otomobiller için çok da hani güçlünün belki ilk adımları denilebilecek bir güçte. Onun için hani çok hızlı girmeniz gerek gireceğiniz virajlara. Aracın uzun yol konforu gayet başarılı. Yani uzun yola ben, e, iki buçuk senede yaklaşık bir seksen bin kilometre yaptım ve bunun yani yarısı herhalde uzun yol diyebilirim. Araç uzun yolda çok keyifli. Yani ayağınızın altındaki gaz tepkilerinize çok güzel cevap veriyor. E, ara hızlanmaları gayet iyi. Bunun yanında özellikle bu Alcantara kal-, koltukla sizi de sardığı için hiçbir şekilde, e, sizi rahatsız etmiyor. Aa, İç hacmi diğer C segmentli araçlara göre bence bir tık küçük. Yani ilk arabaya bindiğinizde böyle bir daralmış gibi hissedebilirsiniz. Ama uzun yola çıktığınızda araba sizle gerçekten bütünleşiyor. E, bence direksiyon hissi de yeni nesil arabalara kıyasla çok iyi. Ya tabii ki de eski nesil mekanik araçlara göre bu direksiyon da çok yetersiz. E, ama dediğim gibi yine de özellikle yüksek hızlardaki aracın direksiyonunun sertleşmesi, size vermiş olduğu tepkiler yani konuşuyor diyebilirim. Sizinle konuşuyor. Yani aracınız yolla devamlı iletişim halinde ve size de bunu anlatıyor. E, ben lastikler, özellikle lastik değiştirme zamanları geldiği zaman kışlıktan yazlığa, yazlıktan kışlığa, o zamanlarda çok daha net anlayabiliyorum bunu. Çünkü yavaş yavaş lastiğin kop-, kopuyorum, kopacağım hissini almaya başlıyorsunuz. Yani fiziksel olarak değil ama direksiyondan bunu anlamak bence güzel bir his. Gelelim motora. Motor B M W'nin meşhur motoru N on üç kodlu motor. bir altı turbo beslemeli. E, bence bu hacmine göre gayet gücü yerinde bir motor. Ama, e, özellikle ilk çıktığı zamanlardan bugüne kadar birçok kroniğiyle insanları üzmüş bir motor aynı zamanda. Bununla ilgili kronik problemlerin önüne nasıl geçebilirsiniz? Hani ol-, oluşmadan önüne nasıl geçebilirsinizle ilgili bir video çektim. Onu yukarı kartlara bırakıyorum. E, onu buradan izleyebilirsiniz. Eğer bu aracı almışsanız minimum problem yaşamak için bunları yapabilirsiniz. Ee, yani bu araçlardaki ufak tefek şeyler de sizleri maalesef yolda bırakabiliyor. Yani iki yüz liralık bir tapa için çekiciye üstüne arabanızı bindirmek istemezsiniz. Ama dediğim gibi bunları bir bilmek, e, bazı önlemleri önden almak aslında sizlere çok daha konforlu bir şekilde bu aracı binmenizi sağlayacaktır. Ama unutmayın, N on üç kodlu bir araca biniyorsanız hiçbir zaman Abi ben marşı basarım üç bin kilometre beş bin kilometre giderim diyemezsiniz. Bu bir hayal. E, bunları bilerek aracı almanızı öneririm. Aynı zamanda aracı almadan önce bu videoyu izleyenler için de almadan önce bakımlı bir motoru nasıl anlayabilirsiniz? Yani bunun için de bir video var. Yine onu da yukarı kartlara koyarım. Bu video, iki videoyu izledikten sonra N on üç hakkında, e, daha detaylı bilgiye sahip olacaksınız. Bunlar size gerçekten iyi fikir verecektir. E, dediğim gibi bu fiyatlarda, bu güçlerde, bu zevkte bir fa-, çok fazla seçenek yok. Ya bu seçeneğin zaten bu kadar u-, ulaşılabilir olmasının temel sebebi de N on üç. Çünkü N on üç olmasaydı mo-, ben araçları kolay kolay herkesin elden çıkarmak isteyeceğini düşünmüyorum. Ama N on üç birçok kullanıcıyı, e, maalesef üzen bir motor olduğu için de bilinçli binilmek zorunda olan bir motor. Evet, bunca konuşmamızın yanında peki ben bu aracı tavsiye ediyor muyum? Arkadaşlar, eğer gerçekten sanayiyle bir tık aranız iyiyse, araçtan anlıyorsanız ve ilk otomobiliniz değilse, e, bu aracı bence keyifle binebilirsiniz. Eğer hanımınız da anlayışlıysa bu kritik nokta, çünkü, e, devamlı bu araç sizi sanayiye götürecektir. İrili ufaklı şeylerden, bazen maliyeti olan bazen olmayan şeylerden dolayı aracınız sizi devamlı sanayiye götürecektir. E, bunlar göz önüne alan arkadaşlar için ben bu aracı öneriyorum. Mutlaka, e, bu fiyatlarda binilebilir ve keyfi çok olan bir araç. E, ama dediğim gibi sanayi ayağınız olacak. Biraz bilinçli bakacaksınız ve kestirimci bakım dediğimiz, hani sorun çıkmadan o parçaları değiştirmek, bakımını yapmak bu araçta biraz zorunlu. Ki de bir B M W'cinin olmazsa olmazı, yani araçla uğraşmayı sevmeniz gerekiyor. Kullanmayı sevmeniz gerekiyor. Ben aracımı alayım, e, bineyim, hiç bakmayayım, kaputu dahi açmayayım kişilerinin bu araçla arası kötü olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Ee, N on üç ile ve B M W F yirmi bir yirmi i ile alakalı diğer videoları kanalımda bulabilirsiniz. Ee, destek olmak, e, daha fazla video içeriğine ulaşmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Umarım size fi-, güzel fikirler verebilmişimdir. Ka-, kafanızdaki bazı soru işaretlerine cevap bulabilmişsinizdir. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım ayırdığınız vakte değmiştir. Esenlikle kalın.